Dağcı kıyafeti alayım mı sana?
Çok komik.
Tamam. Ben çıktım. Röportajım var.
İyi, gelirken çiçek almayı unutma.
Efendim? Ne çiçeği?
Her cumartesi çiçek alacaksın ya, sözleşmede var, kabul etmiştin.
Öyle bir madde mi var ya sözleşmede?
Evet, bakınız madde 105.
Peki almazsam cezası ne?
Ha, bir düşüneyim neydi ya? Tam bir hafta boyunca yemek ve temizlik boykotu.
Yok. Ben alırım sana bir tane çiçek.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz canım.